Plastik kirliliği denildiğinde genellikle büyük atıklar akla gelse de gözle görülmeyen çok daha büyük bir tehdit var. Mikroplastikler. Peki bu küçük plastik parçacıkları nasıl hayatımıza giriyor ve sağlığımızı nasıl etkiliyor? İşte detaylar. Mikroplastikler 5 milimetreden küçük plastik parçacıklarıdır ve doğada kolayca yok olmazlar. Çoğunlukla plastik atıkların parçalanmasıyla oluşurlar. Ancak giyim, kozmetik ve temizlik ürünleri gibi birçok alanda da bilinçli olarak kullanılırlar. Araştırmalar musluk suyu, deniz ürünleri ve hatta hava yoluyla mikroplastiklerin vücudumuza girdiğini gösteriyor. Yapılan bir çalışmada ortalama bir insanın haftada yaklaşık 5 gram mikroplastik tükettiği, yani bir kredi kartı büyüklüğünde plastik yuttuğu ortaya çıktı. Peki bu plastikler vücudumuzda ne yapıyor? Bağışıklık sistemimizi zayıflatabilir, hormon dengesini bozabilir, sindirim ve solunum yollarında birikerek uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Mikroplastiklerin deniz canlılarına da zarar verdiği biliniyor. Balıklar ve kabuklu deniz ürünleri bu plastikleri yediklerinde zincirin en üstündeki insanlara kadar taşınıyor. Uzmanlar mikroplastik maruziyetini azaltmak için plastik kullanımını azaltmayı, doğal kumaşları tercih etmeyi ve plastik ambalajlı gıdalardan kaçınmayı öneriyor. Doğayı ve sağlığımızı korumak bizim elimizde. Şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz.